Abi merhaba. Bu chart'ım, yani ben altın trade eden bir insan değilim ama <laughs> sen atınca gördüm. Ee, zaten çok eskiden kaldığı için yani benim için şuradan ziyade şu blok önemlidir. Yani buradan bunun tepki alacağını zaten bilirim. Çünkü burası değil demand alanıdır. Ee, buradan yani fiyat bir pullback yapıyor. Pullback yaptığında nereye pullback yapabilir? Eski demand alanlarına diye bakarım. Burada dört saatlik grafiğe düştüğümde senin o bahsettiğin muhabbete baş geliyoruz aslında ama hop, şöyle silindi orası. Sıkıntı yok. Zaten dört saatlik structure'da hiçbir şey yok benim gördüğüm kadarıyla. Burası ee, temizlenmiş mi? Ya evet. Buy side likidasyon alıp bayılıyor fiyat. Harika bir dönüş alanı aslında. Yani bu fiyatın aslında değil de biraz daha gevşeyeceğini düşünürsek ee, şimdi bu- bunu izleyenler için şey olmasın, yatırım tavsiyesi olmasın da <laughs> eğitimsel bir şey olarak bakabiliriz arkadaşlar buna, olur mu? Ee, öyle yaparız. Ee, yani fiyatın buradaki son e, H dörtteki demand range'i burası aslında. Zaten fiyatın tepki alabileceği nokta burası. Şey, order flow açısından da fiyat hani swing bir nokta yok zaten. Mecbur buradan devam ediyor. Ha, burasını ben kendi içinde bir flow olarak alır mıyım? Kesinlikle alırım. Yani burada dönüşünde olsaydı buraya karşı ben buradan short pozisyon kurgulardım. Ama zaten öyle bir şey şu an olmadığına göre tek alanımız demand range bölgesine geliyoruz ve fiyat nasıl bir şey yiyor alıcı e, emirlerini, yani buna rejection mı diyorlar, red mi diyorlar, artık ne dediğiniz çok bir önemli değil. Ama bunun olayı alt zaman diliminde. Fiyat buradan çok ciddi bir red yiyor. E zaten burası artık ucuzluk alanı. E fiyatın tekrar satışa başlayabilmesi için şuralara doğru gelmesini hikaye olarak düşünmek mecburiyetindeyiz. Çünkü buradan bir tepki alabileceğini düşünüyoruz. Ama bunu onayını alt zaman diliminde alabiliriz. Hani sen galiba e, ne diyorsun? E, fiyat hareketini şeysin. E, yani şu buradan bahsediyorsan bilmiyorum ama ben burada long alırdım şurada yani. Ben şurada long pozisyon kurgulamayı daha uygun bulurdum ama şimdi on beş dakikalık grafiğe geçtiğimde e, ne görmüş olduğumu söylemeye çalışacağım. İnşallah beni topa tutmazsınız <laughs> diye düşünüyorum. E, yani hiç şu tarafa bakmama gerek yok açıkçası. Burada market yapısı kendisini çok belirgin bir şekilde gösteriyor. E, yani şöyle ben buraya ister swing high, yani şey ister buraya B O S de ister I B O S de, yani ister swing nokta olarak al ister internal olarak al. Burası çok güçlü bir e, market değişimi alt zaman dilimleri için. O halde e, bu alt zaman dilimi nerede oluşuyor? Asya'da oluşuyor. Normalde ben F X kullanırken Asya P O I'lerini dikkate alıyor muyum? Almıyorum. Diyelim ki altında Asya P O I'leri çalışıyor. Ben altında iyi bir trader mıyım? Altın trade etmiyorum. Buna evet veya hayır diyemem. Ama burada bir şu mavi kutumda bir burası benim point of interest alanım ve burada bir alıcı yönlü bir ne bekliyorum? Bir şey bekliyorum. Bir sinyal bekliyorum. Ama fiyat buraya gelirken nasıl geliyor?
O kadar sert satışlarla geliyor ki ben burada alamam. Zaten burası neresi? Londra. Bakın. Londra'da burada açılıyor. Bu, aslında burası belki de bir şey değil, değil mi? Şey e, böyle bir kendimizi sorgularsak burası belki de bir kapanış değil abi. Burası bir likidasyon alımı ve fiyat belki de devam edecek diye bakıyoruz. Burada hazırız. Sıkıntı yok. O zaman biz onay bekliyoruz ama burada short da giremiyoruz. Niye? Ha, short girersin belki, şu structure'ı takip edersin ama şu extreme demand'e karşı short girmenin hani burası o ucuzluk alanında yeri mi? Yani trade planına göre yeri olmaması gerekir. Ha, sen supply demand trade ediyorsan burası short deyip sürekli buradan short alacaksan çok yanarsın. Ee, orada bir şey yapalım. Abi senin için demiyorum ha, sen izliyorsun Ali abi şey evet Ali abi. Senin için değil, diğer izleyenler için söylüyorum, sakın yanlış anlaşılmasın. Ali abi zaten bu işleri biliyordur. Ee, burada ben yani yeni bir onay arıyorum. O halde ben çok agresifsem şurası benim şu alış mumum benim entry'm. Yani ben M beşte aradığım entry modeli swing modele göre trade ediyorsam H bir grafiğime bakarak swing modelde e, benim orta zaman dilimim H bire kayar. H birde ne görmem gerekiyor? Bir P O I görmem gerekiyor. H bir P O I'm kendisini çok belirgin bir şekilde burada gösteriyor mu? Gösteriyor. O zaman M on beşe düştüm. Yani abi burada long alanlardan bahsetmiş. Bari burayı açıklayayım şu an. Yapacak bir şey yok. Ee, yani burada şu bölge bir fake break yapıyor. Yani fake break nasıl yapıyor? Evet, bir high alamıyor. Ama bakın bir alı, şey alıcı burada bir kez devreye giriyor. Hop, burada ikinci kez devreye giriyor. Yani iki, burada biri birilerinin stopları var. Burada ikinci kişinin stopu var. Burada bir daha aldık. Burada üçüncü kişinin stopu var, değil mi? Ve fiyat geldi. Buradan şey bir trap diyebileceğimiz e, önünde inducement'ı bulunmayan bir supply bölgesinden burada E Q high bırakarak low resistance, ki burası da low resistance bir high olduğu için hedef noktaları bırakarak düştü. Düşerken ne yapıyor? E, Londra'nın yani şey London Lunch'ın e, low'unu alıyor aslında. Hem de Londra'nın low'unun <laughs> low'unu alıyor gibi bir şey oluyor. Yani öyle diyorlar herhalde I C T tarafındakiler. Ve burada harika bir bullish mumumuzu görüyoruz. Yani şu normalde bu işin bu entry'nin usulü şudur. Şuradan girersin. E, F X tarafındaysak iki pips bırakıyoruz. Altında dört bin on olduğuna göre e, ne bileyim dört bin üç yapalım hadi, dört bin dört yapalım. İki şey arkasına tampon bırakırsın. Şurada market açarsın normal şartlarda. Ama e, bu konsepti kullanırken farklı bir entry modeli, e, yani entry modelin içinde entry modeli ürettiğin için bullish tepki mumunu beklersen şu mum kocaman bir senin için alış mumudur. Tepki mumudur şu mum. on beş M time frame'de. O zaman low'unu zaten şöyle koyarsın. Buradaki ama senin hedefin neresi abi? Buradaki hedefin burası. Çünkü sen bu işlemi aldığında burayı hedefliyorsun. Ha, şurayı geçtikten sonra entry stop atılır mı veya kar alınır mı? Tamamen trader'ın kendi konsepti, kendi bileceği iş. Hiçbir şey diyemem.
Ama burada alınabilecek en safe ve en temiz işlem M on beş modele göre, entry modelime göre, trade planıma göre benim bu. Ben burada bunu alırdım. Ha, diyeceksiniz ki daha güvenli bir şey. Logos bu çok agresif değil mi? Aslında H bir time frame'i kullanıyorsan bu agresif değil. Bu senin entry modelin. Ama biz M on beş time frame'i kullandığımıza göre biz yeni oluşan order flow'u takip edebiliriz abi. Nedir? Hop. Bu kırılım geldiği an bu tepenin gideceği garanti oldu, garanti oldu. Market, ma- şey market yapısı e, ve order flow gereği yani şey olarak diyoruz. Ve burası zaten strong bir low oldu. E, yani arkasını izole etti şuradaki low'u. Bu hareketin devamlılığına güvenebiliriz. Ama bu hareket yani zaten şey akşam e, yani New York seansının sonuna doğru geldiği için bakın. E, burası Londra saatiyle on beş kırk beş. Zaten on yedi sıfır sıfırda New York saati, yani şurada kapanıyor New York. Aslında şurada kapanıyor. E, şey pardon, New York kapanmıyor da yani hacim bana göre bitiyor açıkçası. Başka insanlar için bitmiyordur, sıkıntı yok. Ben böyle kullanıyorum. Ee, yani buradan sonra aslında tatlı olan şey şu olacaktı. Fiyat şunu kıracaktı. Burayı tam olarak almayacaktı ve döndüğünde şuradan yeni bir e, long entry alınabilecekti. Hiç problem yok. E, alamadık ama biz fiyatın buraya doğru gideceğini biliyoruz. O zaman bakın, yeni günün açılışında oluşan flow'a bakın. O zaman buradan yeni bir alım arayabiliriz. Çünkü burası düşerse zaten burası düştüğünde şunu düşüneceğiz. O zaman bu low gidici. Burasının düşmemesi lazım. Yani biz yeni günde şurada entry aramamalıyız. Burada entry aramamalıyız. Bizim entry arayacağımız yer burası olacak. E burada entry aradığında entry arayabileceğin peki buradaki bölge neresi? Bakın. Burası demand mitige edilmiş mi? Edilmiş. Mitige edilmemiş buranın kendi içindeki ekstrem bölgesi neresi? Burası değil mi? Sadece mitige edilmemiş alan burası. O zaman koyacaksın risk entry'ni almak istiyorsan. Buranın arkasına belki swap'ler diye düşüneceksin. Altının karakteristik özelliğini bilmiyorum. Burada alacaksın belki iki R'ını çıkacaksın ya da tekrar şurayı hedefleyeceksin. Yani daha tepeye gideceğini düşüneceksin. Ee, bunu düşünerek stop olacaksın. Yani entry stop olacaksın. Çünkü bu tepeyi geçtiğin an e, B E atman gerekiyor. Break even. E, yani entry stop olacaksın. Peki ne oluyor abi? Bu trend bozuluyor. Burada alamadın. Yani aldın veya stop oldun neyse. Veya T P oldun. Trend bozulduğuna göre burada şimdi e, long bakmıyorsun. Mecburen bakmıyorsun. Ama şu hareketi gördüğün an bu hareket ve burasının komple hani <laughs> yani şey likidite trade edenler bilecektir ve market yapısı. Yani burası low resistance bir şey high olduğuna göre hani gerçek bir swing high olamayacak değil mi? Çünkü şöyle düşünün, bu bölgenin bu kırılımı yaptırdığında o zaman bu bölge swing high olacak. Swing high'lar böyle mi oluşuyor arkadaşlar market yapısında? Bence böyle oluşmuyor. O zaman daha şüpheci bakmaya devam edeceğiz şu an. Şu an şüpheciyiz. Ve şu hareket nerede geliyor? on bir kırk beşte geliyor. London Lunch'ta. Ben trade ediyorsam da almazdım. E, ama seans <laughs> saatlerinde aktif olsaydık ve deminki bahsettiğim burası muhtemelen H birde önemli bir yere denk geliyor. Hemen bakalım.
Ee, ezbere değil, dediğim gibi şu an abi söylediği için hemen açtım grafiği ve o şekilde bakıyorum. Daha önce düşünülmüş bir şey o yüzden yok. Ee, ve bakıyoruz. Evet, H birdeki extreme P O I değil mi? Aslında H bire bakınca fiyat çok iyi. M on beşe bakınca çok kötü. H bire, H bire baktığında H bir senin şey medium time frame, yani H bir P O I'lere göre işleme giriyorsan yine M on beşte gösterdim. Şu mum, göstereceğim şu mum senin entry mumun olacak. Ama ben on beş M trade ettiğime göre benim alabileceğim bir entry mumu hayır değil. Ben nasıl alırdım onu göstereceğim. Ama ben H bire göre trade ediyorsam şu benim entry mumum olurdu ve ben yine bu pozisyonu kurgulardım. Bakın demin anlattığım şuradaki modelin burada oluşmuş hali. Şu benim entry mumum. Ama ben bunu nasıl alırdım arkadaşlar? Ben böyle alırdım. Burada zaten büyük bir likidasyonun girdiğini görüyorum. Ancak ben şu supply'ın failure olmasını ve karakter değişimini beklerdim. R R düşüyor mu? Düşüyor ama bakın şu muma çok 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 güzel bir onay alıyorum. Diyelim ki almadım değil mi? Bakın almadım mesela buradan böyle. Ee, yani şey stop limit order kullanmadım ya da market atmadım. Çok hızlıysam ve ekran başındaysam fiyat yine benim entry bölgeme dönüyor. Çünkü fiyat bakın ee, nasıl anlatayım size? Yani ders içinde ders olacak belki ama burası benim base alanım ya, şey demand alanım. Fiyat bu şekilde bir F V G ile çok sert bir hacim mumu aldığında fiyat asla buraya dönmeyecek arkadaşlar. Yani asla demiyorum ama on işlemin yedisinde buna dönmeyecek, sekizinde buna dönmeyecek. Fiyat buraya dönecek, demand range'ine dönecek. Ve fiyat nereyi mitige ediyor? Demand range'ini, yani F V G'si ile birlikte fiyat orayı mitige ediyor. Orada alamadın, burada alırsın belki. Yani şu şekilde işte burada stop'un yine bu arkayı koruyacak şekilde olmak zorunda bence. Ve belki şu an T P değilsin, işlemin açık falan filan yani durum ne olur dersek, yani eğitimsel açacak eğitimsel açıdan söyleyecek olursam e, durum <laughs> Blow'un e, yani maksimum şu olup bu high'ı alacağı eğitimsel açıdan şu an yeni haftada bunu düşünebiliriz arkadaşlar. Ama onay bekleyen arkadaşlar olursa ne yapacak? Şöyle bir kırılım görecek. Dönüşünde işlem alacak ve buraya kadar taşıyacak. Eğitimsel açıdan tamamen eğitsel olarak söylediğim bir bias'tır. Kendinize çok iyi bakın. Umarım açıklayıcı olabilmişimdir.